Selamlar herkese. Kulaklarıma İnanamıyorum podcast'ına hoş geldiniz. Ben Berna. Yayının ismi Neden Kulaklarıma İnanamıyorum? Ee, evet, kulaklarımıza inanamayacağımız pek bir şey yok aslında. Yani henüz tedavi olmuş eski bir işitme engelli falan değilseniz eğer kulaklarınıza inanamayacağınız bir ses olamayacağım tabii ki de. Ama sizi kulaklarıma inanamıyorum tepkisini verebilecek kadar etkileyebilmeyi çok istiyorum. Çünkü aslında inanamadığımız şey duyduğumuz ses değil, o cümlelerin ruhumuzda, kalbimizde, beynimizde bize hissettirdikleri. Yani etkilendiğimiz şey kendi hislerimiz, kendi dünyamız aslında. O yüzden ben de anlattıklarımla sizlerde yeni yeni yankılar uyandırabileceğimi hissediyorum. Evet, başlayalım. Şimdi size bir şey anlatacağım ve kulaklarınıza inanamayacaksınız. Bu bölümün konusu Kapadokya seyahatim. Ee, size Kapadokya'nın tarihi ve turistik değerlerinden <laughs> bahsetmeyeceğim. Ben Kapadokya'ya hiç gitmedim zaten. Peri bacalarını falan hiç görmedim. Türkiye'de yaşayan yirmi yedi yaşındaki bir insan olarak evet, herkesin gittiği bu Kapadokya'ya hiç gitmedim. Dolayısıyla ben de gideyim, ben de göreyim ölmeden diye Kapadokya'yı plan listeme aldım. Bir de Aralık'ta falan çok soğuk olmaya başlıyormuş, Kasım Aralık'ta. O yüzden hani Eylül Ekim en güzel aylarıymış. Şimdi takvim de bunu gerektirince ister istemez e, bu benim hani keyifli, heyecanlı tatil isteğim bir noktadan sonra zaman baskısı kıskacına girdi ve e, keyifli bir hayalden çıktı. Bir endişeye doğru yol almaya başladı benim için. Her gün zaman azalıyor, seyahat organizasyonunu yapmam lazım. Bu hafta onun işi var, öbür hafta otel müsait değil. Bir şekilde kısmet olmuyor bana. Eylül geçti, Ekim geçti. Ben bir türlü aksiyon alamadım. Düşündükçe içimi daraltan bir mevzu haline dönmeye başladı bu Kapadokya planı benim için. Bir de ben eskiden olsa eğer, size hep böyle eskiden ve şu an ayrımını anlatarak ilerleyeceğim. Eskiden olsa bu bahsettiğim daralmam dolayısıyla birilerini suçlardım. Ben şimdi çok gerildim, planladığım şeyler olmadı ya. Bu gerildiğim zamanlarda yakınımdakileri suçlardım. Ya uyduruyorum mesela, eşime derdim ki e ama sen benim bu programı istediğimi biliyorsun, işte niye uğraşmadın, niye sen sürpriz yapmadın? Anneme derdim ki ya işte sizinle kırk yılın başı hep birlikte bir yere gitmek istedim. Neden hiç işte heyecanlanmadın, başka yer olsa isterdin falan filan. Yani hani e, mutlaka kendi kontrol frikliğimle yüzleşmemek adına etrafımdaki insanları suçlamaya başlardım.
Ama artık durumu fark edip biraz daha kendi içimdeki sesle yüzleşmek daha akıllıca geliyor. Çünkü bunu fark ettiğinizde kendinize ister istemez biraz dur diyorsunuz. Yani şöyle, aslında bu çok normal bir vaka. Her gün hepimizin başına gelebilecek bir şey. Gün içinde sizin bir planınız vardır. Şu şunu şu saatlerde yaparım dersiniz ama denk gelmez. Bir şekilde bir akış bozulur. Çünkü her şeyi sizin yönetmenize tam istediğiniz saate denk getirmeniz bu hayatta mümkün değildir. Benim de debelenmem artık o kadar uzun sürmüyor eskisi gibi. Çok şükür büyüyorum ve büyüdükçe çeşitli aydınlanmalar yaşadıkça da akışla barışıyorum. Ve akışa güvenmenin beni daha dinginleştirdiğini, üzerimdeki baskıyı azalttığını gözlemliyorum. O yüzden size de bugün bundan bahsetmek istedim. E çünkü dinleyen kişi için de olan biteni değerlendirirken bu bakış açısının faydalı olabileceğini düşündüm. Benim için eskiden çok zor olurdu planladığım aktivitenin olmayacağını kabullenmek. Tüm aksilikleri bertaraf etmeye çalışmaktan, herkesi işte o tarihe denk getirmeye çabalamaktan, istediğim otelin müsait tarihlerini kovalamaktan, bunlara öyle odaklanırdım ki ya acaba olmuyor mu? Ya acaba denk gelmeyecek mi ya bu program? Ben yapmasam mı bu işi? İhtimallerini düşünmeye vaktim kalmazdı. Ama artık diğer cepheyi de görmeye başladım. Galiba bu benim kontrolümde değil, olmuyor. Tamam, başka zaman kısmetse diyorum ve sakince o kontrol <laughs> mekanizmamı yere bırakıyorum. Dediğim gibi bu sefer bu pratiğimi Kapadokya planı üzerinde yaptım. Baktım denk gelmiyor yani, olmuyor. E tamam, bu sene de gitmeyeyim, bu sene benim Kapadokya senem değilmiş demek ki dedim. Ve gerçekten çok kısa bir süre içerisinde buna kabul verdim. Size yemin ederim ki bu planı salmamın hemen akşamında, yani kafamda tamam deyip bitirişimin hemen arkasına eşim bana mesaj attı. Onun işi sebebiyle bir eline otel listesi ulaşmış. Ee, dedi ki hani bunlardan indirimli faydalanıyoruz. Bunlardan hangisine gitmek istersin dedi ve bana bambaşka rotalar oluşturdu. Bambaşka alternatifler çıkardı. Yani iğrenç lokasyonlar var tabii, hani indirimli olunca biliyorsunuz ki <laughs> çok istediğiniz yer denk gelmez. Kapadokya falan yok bu arada içinde. Ama yani sadece şunu fark ettim ve bunu da paylaşmak istiyorum. Sizin olana, akışa kabul vermeniz doğrultusunda yeni ihtimallerin de olduğunu fark edeceksiniz. Başka yolların da olabileceğini fark edeceksiniz. Ve akışı e, doğru kabul etmeyi, doğru gidenin o olduğunu, sizin planlarınız değil de doğal akışın doğru olduğunu kabul ederseniz gerçekten çok daha büyük bir rahatlama yaşayacaksınız. Benim bu sene Kapadokya senem değilmiş. Benim de Afyon Termal Otel'e gitmem <laughs> gerekiyormuş. Yani evet, çok mükemmel bir senaryo ve alternatif değil ama benim yolum da buymuş yani. Beni de farklı bir hafta sonu bekliyormuş. Ya demem o ki olasılıkları çok kanırtmayın. Payınıza düşeni bekleyin. Sizin olasılığınızı bekleyin. Ruhunuzu yormayın.
Belki Afyon Termal Otel'de <laughs> hayatınızın en güzel hafta sonu sizi bekliyordur. Bilemezsiniz. Ha belki de evet hakikaten çok kötü iki gün geçirir dönersiniz. Yani ama söz veriyorum ki akışa bırakmanın hafifleticiliğini tattınız mı? O uğraşan, didinen eski hal gülünç gelmeye başlayacak size. Dinleyenler arasında benim gibi kontrolcü karakterler vardır illaki, onlar bilirler. Bu kontrol mekanizması en çok kişinin kendisini yorar. Planladığı ihtimallerin gerçekleşmemesi olasılığı e, anksiyete olarak, e, kaygı problemleri olarak kişiye geri döner. Çünkü gereğinden fazla yük sırtlanmanın psikolojik ağrıları çok fazladır ve psikolojik ağrıları kadar boyun ağrısı, sırt ağrısı bile vardır ki bu şaka değil. Eğer kontrol mekanizmanızın günün her anında sizin olduğunu fark ederseniz ona yavaşça şimdilik sana gerek yok, teşekkür ederim deyin. Derin bir nefes alın. O derin nefesi yine aynı derinlikle yavaşça verin. Ve akışı kontrol etmeye çalışmanın sizi ne kadar yorduğuyla birazcık yüzleşin. Hangi dine inanıyorsunuz, hangi yaşam felsefesini benimsiyorsunuz bilmiyorum tabii ama ben bu konuyla alakalı Stoacı felsefeyi kendime çok yakın bulanlardanım. Yani hayatımdaki her konuya bunu sokmasam da kontrol etme mekanizmamı yavaşlatması noktasında yardım aldığım bir bakış açısı bu benim. Bu Stoacı felsefenin de temsilcilerinden biri Marcus Aurelius. Kendisi bir Roma imparatoru, sadece bir filozof değil. O yüzden onun bir sözü beni çok etkilemişti. Kontrol edebileceğiniz şeylere odaklanın ve gerisini umursamayın diyor. Bunu bir Roma imparatoru söylüyor. Yani her şeyi kontrol etme gücü, her şeyi yönetebilme iktidarına sahip biri diyor ki gerisini umursamayın. Yani demek ki e, bir insanın, bir imparatorun dahi kontrol edemeyeceği şeyler var. Ha, bu demek değil ki gerisini umursamayın. E, saldım çayıra, Mevlam kayıra hani şeklinde bir <laughs> boş vermişlik ve lakaytlıkla hayatı sürdürün. Bu demek değil tabii. Aksine dikkatinizi ve özeninizi yaşamınızdaki olayları ve durumları hangisi benim kontrolümde, hangisi benim kontrolümde değil diyerek filtrelemeye odaklanın. Enerjinizi bu ayrıma verin. Devamlı bunun antrenmanını yapın ki sizin kontrolünüzde olmayan yükleri yüklenip kendinizi ve dikkatinizi boşa tüketmeyin. Yine bu Stoacı felsefede Epiktetos var. Ben onun bir kitabını okumuştum. Adı e, kendisinin efendisi olmayan kişi özgür değildir gibi bir ismi vardı. E, bu kitapta yani genel anlamda mükemmel mesajlar vardı. Okumanızı öneririm. Ama bu konuyla alakalı da şöyle bir iki e, mesajı vardı. Bu da yine Stoacı felsefeden biri çünkü. Hayatınızda olup biten şeylerin dilediğiniz şekilde olmasını istemeyin. Nasıl oluyorlarsa öyle olmalarını isteyin. Böylece her zaman mutlu olursunuz. Mutlulukla bağdaştırıyor. Hayatınızda olup biten şeyleri sizin istediğiniz şekilde olmasını istemeyin diyor. Nasıl olacaksa öyle olmalarını isteyin diyor Epiktetos.
Selma Çatalbaş da diyor ki annem, senin istediğini değil hayırlısını iste kızım diyor. <laughs> Yani hangi görüşü daha iyi buldunuz, daha samimi <laughs> buldunuz bilmiyorum. Annem de stoacıymış bu arada. Ee, iki görüş de aslında bize diyor ki sizin istediğiniz değil, sizin için olması gerekecek her neyse o olsun. Bu başta kötü gibi gözükse bile ya da istemediğiniz tüy kaka dediğiniz senaryo bile olmuş olsa bu sizin için doğru olandır. Arkanıza yaslanın ve akışa güvenin diyorlar aslında stoacılar. Özetle yani akışa yön vermeyi kes diyorlar. Neyse, ben şu an felsefe dersini sonlandırıyorum. Ee, zaten stoacılığı anlatma sebebim felsefi anlamda değildi. Bu akışa güvenmek konusunda o insanlar bile böyle söylüyorsa aslında biz de bundan bir mesaj alabiliriz diye bunu paylaşmak istedim. Yani çünkü hayat aslında bizim hani ajandalarımız var ya, planlar yapıyoruz, tik atıyoruz bu ajandalara, bu oldu, bu olmadı, uf bunu da halletmem lazım diyoruz. Hayat ajandaya tik atılarak sürdürülen bir yolculuk değil. Kontrolün büyük bir kısmının sende olmadığı bir yolculuk. Bununla yüzleşmemiz gerekiyor. Hayatın bize anlattıklarını dinlememiz gerekiyor. Hayatı dinlemeye çalış. Yani hayatı duymaya çalış. Kendi planlarını yavaşça kenara bırak. Haftaya gitmek istediğin mekanı unut. Yapmak istediğin rezervasyonları bir kenara bırak. Telaşlarını bir süreliğine de olsa kenara bırak. Hayata kulak ver. Hangi mevsimdeyiz mesela? Havalar soğudu, bunu fark ettin mi? Kasım ayındayız artık. Eylül, Ekim ne kadar hızlı geçti diye düşünüyorsun. Aslında Eylül, Ekim çok hızlı geçmedi bu sene. Her seneki hızında geçti. Sadece sen çok koşturdun. Hiç duraklayıp beklemedin. Bir daha hiç iki bin yirmi senesinin Ekim ayı içinde olamayacağını düşünmedin. Bak mevsim değişti. Ha senin aklın hala incirdeyse incir yemek istiyorum diyorsan tamam, bulunur bir şekilde. Ama asla şu an pazara gelmeye başlayan küçük tatlı mandalinalar kadar lezzetli olmayacak o incir. Çünkü şu an mandalinanın mevsimi. Yazlık pijamalarınızı giymeye devam etmek istiyorsanız mesela, hala işte, e, bir türlü kışa geçemediyseniz mesela, giy, hiçbir engelin yok. Ama sabah birazcık boğazında bir ağrıyla uyanırsın. Çünkü artık onun mevsimi değil. Çünkü doğa artık farklı bir ritüeli gösteriyor sana. Farklı bir alışkanlığa geçmeni istiyor. Doğa bunu emrediyor. Doğaya uygun davranmak, yavaşlamak, akışa teslim olmak iyi geliyor insana.
Bakın hiç ağaçlar sızlanıyor mu? Vay arkadaş işte kıçımız dondu, döktük yaprakları işte ben kış insanı değilim abi falan demiyorlar. Bekliyorlar baharı. Çünkü kışın yaprak dökmezlerse baharda o güzel çiçekleri o kadar güzel açamaz. Onlar biliyor. Onlar bizden daha akıllı. Onlar doğal akışa güvenmeyi tercih ediyorlar. Onlar ille de Kapadokya demiyorlar. Afyon termal de olur diyorlar yani. Unutma. Akışla kapıştıkça işin rast gitmez. Ya daha ne kadar olasılık olduğunu ve her bir olasılıkta ayrı bir serüven olabileceğini mutlaka gösteriyor hayat sana. O yüzden bırak olmayanları, bırak elinde sıkı sıkı tuttuğun ihtimalleri. Bırak dişlerini sıkmayı, gevşet kaşlarının ortasını. Bırak haklı çıkmaya çalışmayı. Bırak herkese kendini anlatmaya çalışmayı. Bırak her tartışmadan galip çıkmayı. Bırak düşününce içini huzursuz eden ilişkileri, o insanları. Bırak sana iyi gelmeyen ne varsa. Belki de sen bırakınca yer çekiminin etkisiyle yere düşecek ve bin parçaya bölünecek, ürkütücü bir ses çıkacak diye korkuyorsun. Biraz korku ver olsun. Kırılsın bin bir parçaya. Bak artık omuzların ağrımıyor. Kolların hafifledi. Umarım kalbin de hafifler bırakmaya devam ettikçe. Çünkü benim öyle oldu. Çünkü ben üzülüyordum. Hayatımı bir türlü yoluna sokamadım, bir türlü düzene giremedim diye. Bir türlü yoluna sokamadığın hayatına üzülmeyi bırak. Bir türlü kuramadığın düzenine üzülmeyi bırak. Demek ki senin yolun senin aklından geçen şekilde değil. Bunun farkına var. Kurduğun hayaller, yaptığın planlar evet senin aklında çok doğru, çok iyi gibi gözüküyor ama belki senin için doğru olanlar değil bunlar. Kendine sordun mu hiç istiyor musun bunu diye? Hayır sormadın. Kendini reddederek ideallerine tutundun. Onları yönetmeyi seçtin, oyuncu olmayı unutup. Sonra o ideallerini istediğin zaman kavuşamayınca da dedin ki ben henüz doğru yerde değilim ya, hayatımda istediğim noktada değilim. Henüz varamadım dedin kendi kendine. Aslında olman gereken yerdeydin. Çünkü en nihayetinde varacağın yer zaten olduğun yer. Sana bulunduğun yerin olman gereken yer olduğunu, geç kalmadığını, tam vaktinde olduğunu söylesem, o ideallerin de olması gerekiyorsa zaten bir gün olacaktır. E şimdi onları değil de mevcut hayatındaki güzellikleri düşünmen gerektiğini söylesem sana. Olan oldu. Olmayanlar da bir türlü kısmet olmadı. Çünkü senin kontrolünde değildi, hiç olmadı ve hiç de olmayacak. Hayatla savaşmayı kes. Düş önüne hayatın. O nereye derse oraya gidiver birazcık da.
Akışın bir parçası ol yani. Yönetmen değil, oyuncu olmayı seç. İnan bana, oyunun sonunda en çok eğlenenler her zaman oyunculardır. Teşekkür ederim dinlediğin için. Bir sonraki kayıtta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.